Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. on altı Mart'ta Şok Market'te mükemmel bir ürün var arkadaşlar. iPhone on beş geliyor. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Apple'ın muhteşem telefonlarından iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt on altı Mart'ta Şok Market'te olacak arkadaşlar. Fiyatına geleceğiz. Sürpriz olsun diye bekletiyorum az daha. Mavi ve yeşil gelecek arkadaşlar. iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt peşin fiyatına altı taksit olacak. Fiyatı ise arkadaşlar kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet, kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt mavi ve yeşil Şok Market'te olacak arkadaşlar. iki yıl garantili olacak arkadaşlar. Bu fiyatın, bu telefonun fiyatı arkadaşlar Vatan Kompüter'de şu an elli dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Evet, elli dokuz bin pardon elli dört bin iki yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Arada, aradaki fark dört bin üç yüz lira, e, civarında, dört bin, aynen dört bin üç yüz lira arkadaşlar. Gayet güzel, taksit oranı gayet güzel arkadaşlar. Şok Market'e teşekkür ediyoruz iPhone'u getirdiği için. iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt Şok Market'ten alın arkadaşlar. Detaylar videomuzda, takipte kalın arkadaşlar.